İyiyim Allah'a şükür. Hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Gözünü
Evet, kapalı oluyor. Yedekleme gibi. Gençlik Spor Müdürümüzle birlikte dezenformasyon.
Dolayısıyla zaman açısından da yani eylemin kendisi çok
Bunu çok iyi bir şekilde öğretmeleri gerekiyor. Çünkü bir kere o haber çıktığı zaman siz
Düşen neyse gerekeni yapacağız. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Yalan haber bilgi güvenliği kavramına yeni bir boyut kazandırmıştır. Dezenformasyona karşı daha az dirençli olan ve sosyal medyaya en fazla maruz kalan gençleri farklı öğrenme yöntemlerini bir arada kullanarak bilgilendirmek ve toplumun genelinde nasıl daha sorumlu medya okuyucusu ve sosyal medya kullanıcısı olunacağı konusunda farkındalık uyandırmak, dijital mecrada dezenformasyonla mücadele etmek bu işbirliği protokolünün genel amacı. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Bizim merkezimiz Ağustos 2022 yılında kurulmuş, çiçeği burnunda henüz 2 yılını bile doldurmamış bir merkez. Ancak dezenformasyonla mücadele ulusal ve uluslararası boyutta mücadele edilmesi gereken kıymetli, çok tehlikeli de bir alan oldu. Çünkü yapılan risk analizlerinde dünya devletlerini tehdit eden riskler sırasında ilk sıralarda artık dezenformasyon geliyor. Ve bir bilginin yanlışlığını ortaya koymuş olsak bile onun yanlışlığının etkisinin hala devam ettiğini görüyoruz. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki yanlış bilginin yayılma hızı doğru bilginin yayılma hızından kat be kat daha fazla. Böylesi bir ortamda elbette hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde ancak kurumlar arası işbirliğiyle, topyekün bir mücadeleyle bu tehlike karşısında bir başarı sağlanabilir. Bu anlamda kurumlarımızla yapmış olduğumuz bu işbirliği protokollerinin bizim için çok kıymetli olduğunu ifade etmek isterim. Paydaş kurumlara şimdiden bize ve ülkeye verecekleri katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Güzel de bir işbirliği protokolü olmuş.